Ekmeğine barikatlarla engel olmaya çalışıyorlar. Şu gördüğünüz alanda halk ekmek büfesi vardı. Sancaktepe'li burada ucuz ve sağlıklı ekmeğe ulaşıyordu. Kaymakamlık ve belediye eliyle buraya engel olunuyor. Büfe kaldırıldı. Şimdi zabıta arkadaşlar da halkın ekmeğine büfe kaldırılmasına rağmen bir de barikatlarla oraya engel koyuyorlar. Görüyorsunuz. İntikam hırsıyla hareket edenlere vatandaş yarın sandıkta dersini verecektir. Ekmekle oynayanın ekmeğiyle oynanır. Vatandaş bunu görüyor. Bunu niçin koyuyorsunuz? Zaten büfeyi kaldırdınız. Söyler misiniz ya? Hakikaten mantığını anlamakta güçlük çekiyoruz biz.
Sarıgazi Meydanı'nda bulunan Halk Ekmek Büfesi'ni dün akşam Sancaktepe Belediyesi ekipleri hukuksuz bir şekilde yerinde kaldırdılar. Onlar ekmekle uğraşmaya devam ediyorlar. Biz de bugün şu karşıda kaldırdıkları yerin tam karşısında Büyükşehir'e ait olan kamu akışını bozmayan iyi bir noktaya otobüs durağının yanına konumlandırdık. Burayı ihtiyaç sahibi bir kadın arkadaşımız, ablamız, büyüğümüz bunu işletiyor ve halka hizmet ediyor. Ortalama Sarıgazi Meydanı'nda bulunan bu büfede her gün ihtiyaç sahibi onlarca aile ücretsiz bir şekilde ekmek alıyor. Yaklaşık 400-500 civarında aile her gün 2000-3000 ekmeği burada 1 lirada evine götürüyor.